Caner Ergenç, Gaziantep'te halı saha işletmeciliği yapıyoruz. on altı Mart'tan beri kapalıyız. bir Haziran'da normalleşme sürecinde tekrar açılacağını iletmişlerdi. Sayın Cumhurbaşkanımız iletmişti. Yalnız daha sonra halı sahaların kapalı kalacağı, devam edeceği Sayın Valimiz açıklama yaptı. Ondan beridir de yani ne zaman açılacak, nasıl olacak hiçbir bilgimiz yok. Zor durumdayız. Mesela halı sahacılar olarak da herkes zor durumda. Ee, giderlerimiz devam ediyor, bakım masraflarımız var. O şekilde yani sıkıntıdayız. Herkes bir sıkıntıda yani. Ya müşterilerden acayip bir talep alıyoruz. Çok aşırı arıyorlar yani. Hatta bir müşterimizin şeye gittiğini duyduk. Kahramanmaraş'a gidip top oynadığını duyduk. Oraya gidiyorlarmış. Yani Kahramanmaraş'ta sahalar açıkmış. Mesela Adana'yla görüşüyoruz. Adana'da sahalar açık. İstanbul'da görüşüyoruz. İstanbul'da sahalar açık. Yalnız burada sahalar kapalı. Hiçbir kurumdan cevap da alamıyoruz. Ya mesela Gaziantep'te ikamet ediyor müşterilerimiz. Kahramanmaraş'a gidip top oynayıp geliyor. Bunun yani nasıl bir tedbiri olabilir, nasıl bir mantığı olabilir anlamış değiliz yani. Halı sahadaki temas anlık olan bir temas. Her türlü önlemimizi aldık. Mesela dezenfektanımız, girişte ateş ölçerimiz, her şeyimizle dört dörtlük işimizin başında durup çalışmak istiyoruz hayırlısıyla. Yetkililerden, devlet büyüklerimizden rica ediyoruz. İnşallah hayırlı haberler verirler.